Peki ben Kıbrıs'ta bir yatırım yapmak istiyorum Özge. Ne kadarlık bir bütçem olması gerekiyor?
Yine bölgeye bağlı ama Girne'den bahsedersek eğer çok eski bir daire değilse ve yeni bir binaysa artık şöyle diyebilirim, 1+1'ler 90 bin poundlardan başlıyor.
Bölge. Hı hı. Evet.
2+1'ler 140-150 bandında. 3+1'ler 200'lere yaklaştı.
Kadar gidiyor. Evet. Hı hı.
180-200 bin poundlara yaklaştı.
Hı hı.
Villalara bakacak olursak yani minimum 200-220 bin poundlardan başlıyor.
Başlıyor.
Ama mesela Lefkoşa bölgesine bakarsak, Lefkoşa başkent, orada çok fazla bir yabancı yatırımcı yok. Yabancı öğrenci çok fazla. Kira rakamları da, satış rakamları da daha uygun.
Daha mı düşük oluyor? Hı hı. Daha uygun oluyor Lefkoşa'da aslında baktığımız zaman.
Kesinlikle. Yani Girne'de 90 binlerden bahsederken Lefkoşa'da 2+1'i 75-80 bin poundlara bulabiliyoruz.
Hı hı.
Esentepe'de çok ilginçtir. İlk başta 2+1 denize 0 binalarda 2 yıl önceye kadar 55 bin, 60 bin pound'a daire bulabiliyordun.
Hı hı.
Şu anda bölgenin gösterdiği hareketlilik, emlak sektörünün bu kadar hızlı hareket etmesinden ötürü 95-100 binin altında hiçbir şekilde eğer kelepir dediğimiz cinste değilse bulamıyorsunuz.
Olmazsa hani evet. Ha, bulamıyoruz.